Elini çek oğlum. Bu şekilde çek.
Pasta nerede?
Evet.
İyi ki doğdun Huri Melinay. İyi ki doğdun Huri Melinay. Begüm. İyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. Alkış.
Eli boş olabilir.
Şöyle yapalım.
Pasta çünkü ne kadar nasıl?
Dur bir daha bir daha şey yapacağım. Bekle. Bir daha.
İki üfleyin bari.
Evet, bir daha ikiniz üfleyin. Şöyle yapayım. Hadi. Şimdi ikinizi birden açıyorum.
Bak bu senin, bu benim. Bir. Sonra bir tane daha yazalım. Evet.
Begüm kenara gel. Bir gel. Bir kere daha yak.
Yakın.
Bir ben üfleyeyim sonra sen.
Tamam.
Yok, yok, sen üfle bir.
Sen kendin üfleyeceksin hadi.
Dilek tut. İçinden bir şey iste. Dilek tut, üfle.
Hadi.
Ve buraya öpücük yolla. Kameraya öpücük yolla.
Alkış. Mutlu yıllar kızıma.
Evet, şimdi Beraber.
Sen geç, sen de.
Bir şey tuttum.
Aferin.
Şimdi Begüm sen de Huri Melinay'la birlikte dilek tutup üfleyin.
Tamam.
Şimdi Beraber üflüyoruz.
Anne sen çekil.
Hadi bir, iki, üç.
Alkış.
Ben de bay bay edeyim.
Sen de geç.
Pasta.
Evet.
Begüm kenara gel. Anne
Sonra Lego'yu göstereyim mi sana?
Sen de el salla.
Bekle, getireyim.